Bu hediyeler seçeneğini açtıktan sonra videolarınız para kazanmaya hazır hale geliyor. Ama size Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. Sizlere bu videoda TikTok'tan para kazanmanın şartlarından bahsedeceğim. Öncelikle daha önce paylaşmış olduğum TikTok'tan para nasıl kazanılır bunun detaylarını paylaştıktan sonra çok fazla yorum gelmişti ve birçok kişi yapamamıştı. Para kazanma ayarlarını aktifleştirememişti. Ben bu yorumlar üzerine tekrardan yeni bir video çekmeye karar verdim ve TikTok'un sürekli değişen özelliklerinden kaynaklı bir sorundan kaynaklanan eski videonun güncel olmaması sebebiyle bu videoyu paylaşma kararı aldım arkadaşlar. Bu videoda YouTube'dan daha önce nasıl para kazanılır e, videosunu paylaşmıştım. Yine e, bu tip benzeri paylaşımlar yapmaktayım kendi kanalımda. Bu yüzden öncelikle e, videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi lütfen e, unutmazsanız çok mutlu oluruz. Hemen e, TikTok'la ilgili para nasıl kazanılır bunlarla ilgili detay vermeye çalışayım. Öncelikle arkadaşlar TikTok'tan para kazanmanız için videolarınızın hediyelere uygun olması gerekir. Güvenlik denetimleri ayarları var. Bu ayarlardan geçmeniz gerekmektedir. Bu ayarların kapsamı nedir? Daha önce altmış altmış olduğunuz bir videoda telif hakkı yoksa ve daha önce atmış olduğunuz videoda yasaklı bir içerik paylaşmamışsanız e, sizin e, güvenlik denetimi ayarlarınızdan geçmeniz mümkün olmuş oluyor. Ama yasaklı bir içerik, içerik paylaşmışsanız TikTok ne yazık ki sizi e, bu denetimden geçirmiyor ve para kazanma özelliğinizi aktifleştirmiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bunu e, söylemiş olayım. Daha sonra arkadaşlar herhangi bir ihtar almışsanız yine para kazanma özelliğinizi aktifleştirmemiş oluyor TikTok hesabı. Ve yine sizin mevcut videodan para kazanabilmeniz için arkadaşlar tam yüz bin takipçiniz olması gerekiyor. yüz bin takipçiyi e, yaptıktan sonra arkadaşlar diğer ayarları da yaptıktan sonra TikTok'unuz e, para kazanmaya müsait oluyor. E, ve yine para kazanmanın e, gereksinim, gereksinimlerden biri olan TikTok hesabınızın son otuz gündür aktif bir şekilde kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Yani TikTok hesabınız son otuz gün içinde aktif değilse yine para kazanma özelliğiniz e, aktif olmamış oluyor. Sizin öncelikle burada yapmanız gereken şeylerden biri hemen TikTok'ta sağda profil kısmında sağ üst köşede içerik üreticisi araçları seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar burada içerik üretici e, portalı var.
Buradan bakmıyoruz, pardon. Hemen burada hediyeler kısmı var arkadaşlar. Sizin buradaki e, hediyeler seçeneğini açmanız gerekiyor. Bu hediyeler seçeneğini açtıktan sonra videolarınız para kazanmaya hazır hale geliyor. Ama size bu kısmı açmadan önce daha önce paylaştığım tüm e, ayarlardan geçmiş olmanız gerekiyor. Bakın benim mesela bu özelliğimin açılabilmesi için en az yüz bin takipçimin olması gerekiyor. Benim şu anda takipçim iki bin bile yok. Bu yüzden arkadaşlar benim bu özelliğim açılamamış oldu. Burada da zaten e, sizin de gördüğünüz gibi e, sol tarafta tikli olan kısımlardan geçmişim. Sadece en az yüz bin takipçiniz, takipçiniz olmalı e, şartını e, maalesef karşılamıyorum. Çünkü takipçim bin dokuz yüzlerde falan olması lazım. Bu yüzden arkadaşlar benim videolardan hediye kazanmam, videolardan para kazanmam müm-, e, mümkün değil. Siz bu hediyeli, eğer sizin bir yüz bin e, takipçili bir hesabınız varsa siz bu ayarı da e, hesap özelliği, hediye özelliğini açın dediğiniz vakit sizin videolardan para kazanma özelliğiniz açılmış olacak ve oradan videolarınıza gelen hediyeler sizin yine profilinizde yer alan bakiyeler kısmına yüklenecek ve oradaki bakiyeler elmas olarak değerlendirildiği için oradaki elması da dolara çevireceksiniz. Artı e, bankanıza e, aktar, aktarabilme şansınız oluyor arkadaşlar tüm bu ayarların yapılmasından sonra. Özetle TikTok hesabınızın açılabilmesi için yaş gereksinimi oluyor. on sekiz yaş ve yukarısı olmanız lazım. En az otuz gündür aktif olan bir hesaba sahip olmanız gerekiyor. Yine videolarınızın hediye, hediye, hediyelere uygun olması için güvenlik denetiminden işte ihtar almama, yasaklı site, yasaklı içerikler yüklememe gibi seçenekler, herhangi bir bu, bu şekilde bir şeylerde, seçeneklerde bir hata yapmamışsanız sizin videolarınız hediye kazanmaya aktif oluyor. Daha doğrusu para kazanmaya aktif oluyor. Bu video arkadaşlar sizler için yararlı olduysa lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese ne diyeyim, bol kazançlar.